Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Oyun Portal'dan Selim abiyle beraber Survival serimize devam ediyoruz. Abi nasılsın? Abi ne yapıyorsun? <laughs> Abi yine Diamond'ları harcıyor musun sen?
Abi evet. Oğlum Nether'da patladık.
Ya Nether'da patladık da gözünü seveyim. Neyse sen de buldun Diamond'ları.
Ben şimdi Diamond'dan bir tane de kürek yapacağım. <laughs>
Abi yap gitsin ya. Diamond çok ya.
Aynen anasını satayım. Şöyle bir tane Diamond'dan da kürek yapayım.
Yap gel abi. Yap gel.
Bir şey istiyor musun sen?
Yok gel uyuyalım.
Ne demek uyuyalım? Daha yeni başladık ya seriye.
Dur bir <laughs> uyuyalım ama.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bu 10. bölüm. Şu an Selim abinin de haberi yok. Ben 11. bölümden itibaren her 10 bölümde bir seriye bir yenilik getireceğim. Sürpriz ama bir sonraki bölümü bekleyin. Çok güzel efsane bir yenilik geliyor. Abi senin için de sürpriz oldu bu ama.
Aynen ya. Benim için de sürpriz oldu. Hiç söylemedin Cem. Benden habersiz bir iş mi çeviriyorsun?
<laughs> Aynen abi. Ya şöyle diyeyim, bir sonraki bölümde efsane bir olay olacak yani. Çok efsane.
Ev, efsane ama.
Efsane. Efsane ya. <laughs> O derece.
Ev. <laughs>
Şimdi abi bu bölüm ne yapıyoruz seninle? Biz önce şeyleri bir depoya koyalım, dur.
Abi bu bölüm ne yapalım biliyor musun? Biz şimdi en son Blaze'leri kesmiştik.
Aynen blaze'leri kestik. Maden şeyine... Bir dakika, burada nether şeyi yok ya. O zaman ben bir küçük sandık yapayım arkadaşlar. Bir şeyler patlıyor orada.
Abi ben Creeper'lara da aldım ya. Oo, taklaya gideceksin. Oha.
Dal abi dal.
Oo.
Ne oldu?
1,5 kalbim öldüm.
Abi git envanterini al.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Git envanterini al.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bir daha...
Gidiyorum. Gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Gidiyorum oğlum. Ya oğlum. Ya böyle şey olur mu ya?
Hayır, elmas kalmadı. Elmas kalmadı.
Aynen aynen. Yok alacağım abi. Hepsi burada.
Ya ben saçımı kestireyim değil mi arkadaşlar?
Hoppa.
Çok uzadı bence ya.
Niye abi saçın güzel senin ya?
Yok abi ben bunu kestireceğim artık, şekil mekil almamaya başladı.
Saçın güzel Cem.
<laughs> Abi niye böyle <laughs> yazıyor musun bana?
<laughs> Saçın çok güzel Cem.
<laughs> Bunu bir de <laughs> sapık gibi.
Aynen öyle sapıklar oluyor. Saçın çok güzel sakın kestirme. <laughs> Ulan ya.
Ulan sandığı yapamadım ya. Abi ben şimdi
Taş şeyi, toprak şeyi, gereksiz şeyi.
şu nedir şeyi abi? Buna tabela mabela koymuyorum.
Bizim elimizde hiç demir yok mu ya? Oğlum bizim demir falan bulmamız lazım ha.
Biz o kadar şey bulduk, demir memir bulmadık.
Aynen. Aa bir dakika lan. Şey
Ya bizim şeyler nerede ya?
Slime'lar bataklıkta çıkıyormuş ha. Hop çekil şuradan.
Abi sen slime mi kesiyorsun şu an?
Yok slime kesmiyorum da kazmamı almaya çalışıyorum. Diamond kazma lan bu. Evet tamam.
Şimdi
Aldım abi.
arkadaşlar şuraya koyduk. Nedir ya Blaze şeylerini 12 tane yeteri kadar var. Bize şu an tek gereken Enderman öldürmek. Sen ne yapıyorsun abi?
E,
Sürekli bir achievement açıyorsun.
abi ben slime'ları kesiyorum. En son öldük ya işte.
Aynen aynen. Abi Enderman öldüreceğiz seninle.
Tamam gidelim mi abi?
Ya bir de yemek sıkıntımız var. Şu an çok az. Ya bende...
Abi ben bayağı kesmiştim gerçi ama şey.
Abi bende hiç yok ama ya.
Yok mu? Ne yap?
Aynen bir de yemek falan bulalım bence abi.
Abi yemek bulalım. Gerçi bende de çok fazla yok. Koyun kesmiştim ama.
Ya biz yine bulalım.
Tamam bulalım abi.
İyi hadi bulalım.
Hadi bulalım kardeşim.
Hadi bulalım abi.
O kadar bir. Hadi bakalım. Taklitçiler 500. bölümün 10. bölümünde. 10. bölümündeyiz değil mi?
Şu an 10'dayız. 490 bölüm kaldı arkadaşlar.
<laughs> 490. O kadar kolay söylüyor ki.
<laughs> Aynen.
Abi bak ne buldum.
Oo koyun reisler.
Aynen koyun reis abi. Yalnız eti ben alırsam <laughs> sen nasıl yiyeceksin?
Abi sen bende şu an hiç...
<laughs>
E niye güldün ki şimdi öyle sen?
Abi hepsini ben keseceğim. Bir sürü koyun buldum burada. Var ya.
Ya abi bende hiç yemek yok. Sende var mı yiyecek şu an?
Abi şu an var bende. Aa bu ne lan? Cem görmelisin.
Oo.
Cem.
Abi ne buldun gözünü seveyim.
Abi ben yemek kesmiştim. Al abi. Al al.
Bana atsana bir yiyecek abi.
Fazla da yok zaten bende. Ama şu koyun etlerini atabilirim. Al.
Tamam onları pişiririz zaten. Bunlar sen... Bu şimdi mi kestik bu koyun etlerini?
Evet ben şimdi 13 tane kestim abi.
Oo süper tamam abi.
Abi şuraya bakar mısın ya? Bu ne oğlum? Demir var mı buradan?
Yalnız abi biz bir girsek mi buraya?
Girdim.
<laughs> Al işte.
<laughs> Ulan oğlum.
Hop.
Hop. Yalnız burası nedir abi ya?
Nedir?
<laughs> Nedir?
Ne? Neyse bu espri de artık bayatladı ya.
Evet ya. Bayatlatacağım. Bayatacağım.
Bayatacağım.
<laughs>
<laughs> Ya niye? <laughs> Selim abi kafayı yedi.
Evet. Abi bu bölümün ismi Selim Çıldırdı olsun.
<laughs> Selim çıldırdı aynen.
Oha, ama yalnız bak buraya girince böyle nevrim dönüyor böyle. Psikopatlığım tutuyor bilmiyorum yani. Hoppa.
Ya bu arada benim önümde bir ışık var. Şu karanlık yerleri görmekte zorluk çekiyorum abi.
Önünde ne ışık var ya?
Ya ışık var işte, aydınlık çıkayım diye kamerada.
Ya Allah aşkına yakışıklı görüneceğim diye. Niye bu kadar?
Ya ne alakası var ya, <laughs> ışık diyorum abi.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Çekil şuradan. Çekil şuradan. Psikopat ayağınıza kadar geldi. Evet.
Arkana dikkat. Arkanı kolladım abi.
Bu kenarına, paspas kenarına overlock çekilir. 3 dakikada teslim edilir.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
<laughs> Aynen.
Lan!
Yalnız bana çok fena sıkıyorlar abi.
Ya ben onları var ya.
Hoppa. Yalnız abi burası lan oğlum bildiğin nereye gidiyor?
Oo! Atlama dur. Dikkat et, dikkat et abi.
Tamam tamam yok atlamayacağım ya. Hop.
Heyecan yaptım.
Abi.
Abi burası var ya.
Burası EFSO bir yer ya.
Dur şuradan kaza kaza inelim bence.
Gerek yok ki bak.
<laughs> Adam oradan direkt merdiven yaptı ya.
Hoppa. Ah, lan.
Yalnız biz buraya iniyoruz da abi.
Evet.
Yani çıkışını da düşünmek lazım.
Evet. Kaçıncı seviyedeyiz biz lan?
Dur bir bakayım.
15'e kadar indik ya.
Abi bu lav tam 11'de, bence burada diamond vardır ha.
Kesinlikle, kesinlikle diamondları bulmamız lazım. Hop.
Şuradan bir... Ya biz yemek bulacağız diye çıktık. Madene daldık ama görünce de girmemek olmazdı ya.
Yemek var abi, 13 tane buldum ya işte, daha ne istiyorsun ya? Allah gözünü doyursun Cem.
Ya abi tamam ya.
Ya bırak Allah aşkına. Bir de 3 boyutlu gözlüklerle böyle videoda sunmalar bilmem ne yap.
Ya bilmiyorsun ya. Aynen arkadaşlar, madem konusu açılmışken.
Evet. <laughs> Gene taktı, ses geldi.
<laughs>
Şu an 3D gözlükle bakıyorsun değil mi Cem?
Aynen bakıyordum abi. Gözümü bozar mı acaba bunlar ya? Bozmaz herhalde.
Yok be. Yani oğlum 3 boyutlu sinemaya bakıyorsun bozulmuyor da normal şey bakınca mı bozulacak?
Ya abi zaten bozuk bozulmuş bozulacağı kadar ya.
Evet ya, o biraz sıkıntı Cem ya.
Vallahi abi sağ.
Gerçi senin de gözün bozulacak ama eşek kadar ekrana bakıyorum sabah akşam.
<laughs>
Yani kocaman büyük ekran ve ben masaya koymuş.
Ya komik değil de niyeyse komiğime gitti ya.
Abi öyle ama yani eşek kadar ekran yani o.
Ya şimdi niye hava atıyorsun ki benim eşek?
Abi, hayır hayır, gerçekten hava atmaktan değil.
Yok be, şaka yaptım abi. O ama zararlı yani, harbiden zararlı.
Ucuz bir ekran zaten oğlum, pahalı bir şey değil ki. Herkes alabilir yani monitör fiyatına.
Aynen aynen biliyorum.
Ben bir de ikinci el almıştım bunu.
Abi tamam, savunmana gerek yok ya, şakasını <laughs> söyledim.
Bulmuştum canım. Senin yüzünden itiraf ettim.
Yok arkadaşlar harbiden böyle oturup
Yok işin şakası bir tarafa, Altus marka bir televizyon kullanıyorum. Yani hemen hemen monitör fiyatı. Kaç almıştım lan ben bunu? 800'e falan almıştım oğlum. Yani ondan daha pahalı monitörler var.
yani tabii canım, o monitöre göre gayet güzel bence.
Aynen aynen. Yani yakından baktığım için zararlı.
Zararlı abi, zararlı.
Yani zararlı kardeşim. 2 2 daha 4 yani. Ya bunlar bunu millet salonuna koyuyor, uzaktan izliyor.
Sen de dibine girmişsin terbiyesiz adam.
<laughs> Aynen dibine girmişim abi. Ondan sonra yok abi onu göremiyorum, bunu göremiyorum. Göremezsin tabii. Değiştireceğim ama küçük bir Monitörle değiştireceğim canım.
Aynen abi. Yalnız burada elmas melmas yok ya.
Var var, ben hissediyorum valla. Ben bulacağım.
Hissediyor musun abi?
Ben hissediyorum. Kesinlikle bulacağım abi onu. 10 miyiz?
Arkadaşlar.
Aynen.
Aha benim şey gitti. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Bir sonraki bölümde çok efsane bir şey geliyor bu seriye. Selim abi sana da söylemiyorum.
Nedir abi?
Yok söylemeyeceğim.
Vallahi söylesene bana ya.
Abi yok söylemem.
İyi söylemezsen söyle.
<laughs>
<laughs> O Diamond'ı ben bulacağım ama canım. Bak ikimiz de böyle haldır huldur arıyoruz ama
Yok. Aynen aynen bu bölüm bir diamond. Gerçi diamond da bulduk abi. Niye iyice şeyine girdik ki?
Diamond kalmadı ki bizde.
Hepsini harcadım deme.
İyi. Abi hepsini harcadım işte.
Abi hepsini harcadım deme.
Abi set yaptım kendime. O yüzden bulmaya çalışıyorum işte.
Bravo abi.
Abi harcadım, gözünü seveyim ya. Diamond harcamadım.
Gerçi abi o sette öldün mü sen bir de? O set yok değil mi şu an?
Hangi set? Şey komple set değil mi üstümdeki?
Aynen.
Öldüm ya oğlum, yok ki.
Yeni yaptığın sette mi gitti?
Yok yeni ben kazma takımı falan yaptım oğlum. Kazma kürek bilmem ne.
Ha, pantolon falan yapmadın mı kendine?
Şey ayaklık vardı, onu ben yapmadım. O hazırda vardı.
Ha, sen onu gerçi lava düşmedin ki orada seni patlattılar.
Aynen aynen, yok o gitmedi canım. Onlar duruyor, ben hepsini aldım.
Ha iyi tamam ya tamam rahatladım abi.
Şu an hatta diamond kazmayla kazıyorum da.
Ya sana feda olsun ya.
Vay be kardeşim. Evet görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya bir de bu diamond'ı biz niye topluyoruz oğlum? Zaten bulmak için toplamıyor muyuz? Şey, kullanmak için toplamıyor muyuz?
<coughs> Ya şu an abi biz Nether'a gittik. Nether'da bulduk Blaze'leri. Bizim End maceramız kaldı.
And magic. Ondan sonra yapılara gireriz. Girişiriz. Gireriz.
Abi bak sadece yapılar değil. Sana diyorum arkadaşlar bir sonraki bölümde çok efsane olaylar gelecek. Bir sonraki bölüm 11. bölüm, sonra 21. bölüm, sonra 31. bölüm diye gidecek. Her bölümde bir tane yenilik gelecek yani.
Nasıl olacak oğlum? Nasıl yani? 10. bölümden 11. bölümden 21. bölüme mi atlayacağız?
Yok o hayır hayır 10 bölümde bir ben bir yenilik getireceğim abi server'a.
10 bölümde bir yenilik gelecek öyle mi?
Aynen ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Tahmin edenler olmuştur. Ama ya efsane olacak seri. Bunu da şu yüzden yapıyorum abi.
Şimdi ben
Serinin süresini uzatmak için yapıyorum.
Vay. Arkadaşlar değerini bilin canım bence. Yani.
Ya bence de bilin.
Bence de bilin yani. Ya aslında Survival serisinde oynamak benim için bir onurdur ya.
Niye abi öyle dedin şimdi?
500 bölümlük Survival serisi oğlum, boru mu ya?
Tarihe geçecek abi bence.
Aynen. Ya 1000 bölümlük olacak tabii, o 500'de kalmaz da.
<laughs> Ya belki kalır abi.
<laughs> Belki 500 bölüm.
Ya harbiden bizim amacımız o. Biz bunun sözünü verdik ama değil mi abi?
Tabii canım, arkadaşlara biz bir kere söz verdik. Onda sıkıntı yok. Onlar da bize söz verdiler.
Aynen.
E tamam yani.
Beğendiğiniz sürece arkadaşlar dediğim gibi serinin devamı için her türlü like'ınızı atın.
Aynen.
Biz çekiyoruz zaten.
Aynen.
Yenilikler de gelecek. Hani abi sıkıcı olmaz mı bir süreden sonra diyenler için yenilikler geliyor arkadaşlar.
Abi biz varız, sıkıcı olur mu? Gözünüzü seveyim.
Ya biz burada oturup abi senle Mario oynasak tamam mı?
Aynen. Kimse izlemez mesela.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan, Mario oynuyorlar. Kapat gitsin. Falan.
Neyse tamam ya, ben cevap veremedim.
Ya burada Mario deneyelim mi Mario oynamayı? Ne oluyor?
Burada mı?
Burada değil lan.
<laughs>
Yani <laughs> tı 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 tı. Ben Mario olurum, sen Luigi.
Niye ben Mario olmuyorum?
Ya yok, o yeşilliği sevmiyorum ben.
<laughs> O yeşilli.
<laughs> Yeşilli, yeşilli oluyor ya, Mario kırmızı.
Ha o da yeşil oluyor değil mi? Yeşil beyaz.
Hı hı.
Arkadaşlar siz
Tı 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 tı.
Mario oynamayan var mı aranızda ya?
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı falan.
Ha.
<laughs> Tıt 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 tıt.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. <laughs>
Tıt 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 tıt.
Kulağınıza yaptığımız bu zulüm için <laughs> özür dileriz.
Evet, hepinizden ayrı ayrı özür diliyoruz.
Aynen şu saçım da lanet olsun.
Büyüklerimizin gözlerinden, küçüklerimizin ellerinden öpüyoruz arkadaşlar.
Büyüklerimizin gözlerinden, küçüklerimizin <laughs> ellerinden.
<laughs> Küçüklerimizin. Evet abi. Çünkü daha en çok küçükler izliyor bizi, o yüzden sıkıntı yok.
O da olur. Olsun abi, bize
Azıcık bir torpil geçelim. <laughs>
her türlü insan...
Thug life.
Neye tag life yaptı ki şimdi? <laughs> Kendi kendine Selim çıldırdı.
<laughs>
<laughs> Videonun başlığı.
Oğlum çıldıracağım. Nerede lan bu diamondlar?
Ya Diamond Diamond bulamadık. Bence biz hepsini topladık abi.
Oğlum harbiden lan diamond olması lazım. Bulacağım abi o diamond'ı. O diamond buraya gelecek.
Yok abi Diamond Diamond. Ben çıkıyorum yukarıya.
Aynen ya, ruhum daraldı abi.
Aynen, yalnız çıkışı bulamadım ha.
Ben de bulamadım. Ne yapsak acaba?
Serinin bundan sonrasında burada devam edelim.
Evet lan, hadi ev kuralım buraya.
<laughs> Yok yok abi dur.
Mağarada ev.
Öyle olaylara girmeden önce biz buradan mı geldik?
Nereden abi?
Aynen aynen.
Evet, bir bakayım abi. Yok ya, bu diamondlar bu sefer poh çıktı.
Diamondlar Ulan ben tahtaları attım galiba.
Diamondlar GG abi. Nereye gidiyorsun abi sen ya?
Abi ben yukarı çıkıyorum ya.
Tamam.
Satışa getirdim biraz ama seni.
Yok be, sıkıntı yok.
Ne oldu abi, bir an hayatta mı küstün, ne yaptın?
<laughs> Ulan oğlum nereye nasıl çıkacağım? Ya aklıma bir şey geldi, onu düşünüyordum da.
Ne oldu abi, bizimle paylaşmak ister misin?
Hayır.
<laughs> O zaman seni ben öldürürüm bak burada yani.
<laughs> Öldürürüm bak. İşte seni öldürürüm bak. Dur lan ne oluyor?
Seni öldürürüm.
Öldürürüm. Bu arada arkadaşlar Tunç'la çok güzel bir ETS videosu çektik.
Aynen, ben izlemedim ama güzel olduğunu.
Yani efsane. Buradan reklam yapıyorum.
Yap yap abi, her türlü ya.
<laughs> Abi, şu dükkan senin ya falan.
Ben aynen spoiler vereyim mi abi ne olduğuna dair?
Abi ver bakalım.
Arkadaşlar şimdi bu seride <laughs> sonunda Tunç ölüyor.
<laughs> Sen biliyorsun. <laughs> Arkadaşlar o kadar taklı bir bölüm oldu ki son ETS videomuz daha henüz yayınlanmadı. Bunu Garbarius kanalında izledikten muhtemelen bir gün sonra falan göreceksiniz bende. O ETS videosu var ya, hayatımda yaşadığım en takla bir şeydi abi.
O video var ya. En takla bir şeydi.
<laughs> Takla bir şeydi, o nasıl bir cümle oldu ya. Sen çıktın mı abi?
Cümül. Abi ben çıktım da biz evi de kaybettik galiba.
Yok yok, kaybetmedik. Ben biliyorum evin yerini.
Bu arada abi bak biraz önce spoiler vereceğim falan dedim ya.
Hı hı.
Abi ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi?
Ben Ben and Ed diye bir oyun oynuyorum.
Ha evet. Evet.
Birinci videoda daha yeni başlamışım. Arkadaşlar gitti yorumlara bir 100 kişi falan oyunun sonunu yazdı. Abi. <laughs> Abi.
Uaaaaah! Nasıl yazarsınız lan? Abi ben Until Dawn oynuyorum.
Sana da mı yazdılar? <laughs>
Yok bana şey yazıyorlar. Gerçi yazmışlardır da çok fazla Until Dawn'da yorum okumamaya, hani spoiler içeren yorumları
İşte ben o hataya düştüm ve oyunun...
okumamaya çalışıyorum. Abi spoiler veren adamdan nefret ediyorum ya. Bu kadar açık ve net söylüyorum ama.
Arkadaşlar sevilmezsiniz, yapmayın.
Nefret ediyorum. Aynen nefret.
Ciddiyim, sevilmezsiniz yani.
Ya öyle böyle değil yani. Abi düşünsene sinemaya giriyorsun. Abi bu filmin sonunda böyle oluyor. Hayda.
Abi ben bir o örneği verdim zaten yani. Öyle şey mi olur?
Abi imkan.
Bana yemek atsan abi.
Spoiler çok kötü bir şeydir arkadaşlar.
Spoiler vermeyin.
Yani mesela atıyorum şimdi. Bakın ben Cem'i öldüreceğim mesela burada. Öldürdüm mesela bak. Bir tane daha vursam.
Tamam abi dur <laughs> vurma.
Mesela Selim abi Cem abiyi öldürdü derseniz ne olur?
Kimse zevk almaz bundan.
Ya aynen kimse keyif almaz. O yüzden hani o dışarıda da çok fazla yapmayın bence arkadaşlar.
Hayır, size yapıldığını düşünün bence.
<laughs> Aynen size yapıldığını düşünün. Çok kötü bir şey. Onu yazmayın. Evet, oyunun sonunu artık biliyorsun.
Gerçi benim oynadığım oyun abi platform oyunu. Hani senaryosu çok önemli değil ama.
Abi Until Dawn'da ben kesinlikle bakıyorum.
Ha.
Abi şuradan şöyle gidiyor. Hemen pişt, kaçıyorum böyle gözümü kaçırıyorum. Yok.
Yani Until Dawn'da falan olsa ben çıldırırdım.
Bazen şey diyor arkadaşlar işte şöyle seçim yapın. İşte şöyle seçim yap abi, böyle seçim yap. Ona da dikkate almıyorum çünkü kendi seçimim önemli.
E tabi abi her türlü.
Yani kendi seçimlerimizle yani sonuçta benim ne seçtiğim önemli.
Ona göre oyun şekilleniyor falan.
Abi ev kayıp ha.
Yok yok, kayıp değil ya, ben buldum hemen.
Abi nerede buldun ya?
Dur bakayım abi. Bak karşıda görüyor musun?
Hani?
Gittiğim yerde abi.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Evet. Yok şaka.
<laughs>
<laughs> Şaka yapmıyorum oğlum. Burada işte ben de bütün çanklar açık görüyorum.
Ha aynen, bende çanklar kapalı ya. Ben de onu açmadım ha. Bu bilmiyorum, açarım birazdan.
Neden? Abi yok.
Oyunda kasmıyor. Niye açmıyorum harbiden ya? Bende grafikler falan da düşüktü ha.
Niye lan?
Ne bileyim <laughs> abi.
Değil mi? Low cihazlarda oynamaya.
Aynen ya, o laptop'un Allah belasını vermesin ya.
<laughs> Ulan ya.
Şimdi gösterecektim arkadaşlar da çünkü. Ah ah, gel abi gel uyuyalım gel.
Vay be. Ama biz o laptopla ne videolar çektik Cem.
Tabii onunla başladık her şeye.
Aynen. Eski videolarımızı hep Cem'in laptopundan çekmiştik.
Aynen. Ya ben abi saçımı kestireceğim ya.
Niye abi kestirme? Uzun saç sana çok yakışıyor ya.
Yok yok. Tribe girdim var ya şu an, yani bu şekil almıyor böyle ben.
Uzun saç yakışıyor ama sana Cem. Kestirme ya.
Neyse videoda zaten bu videoda <laughs> niye böyle?
Bak kızlar bakmaz bak, ben sana söyleyeyim. Ya buradan da bir tüyo vereyim sana.
Öyle mi diyorsun abi? Ya abi şu an yani o da önemli bir şey şimdi.
Uzun saç sana yakışıyor. Ama gerçi kısalttığın zaman da şeye benziyorsun.
Neyse.
Neydi ya? Gordon Freeman.
Harbi. <laughs>
<laughs> Var ya oğlum profil resmin.
Dur dur o zaman arkadaşlar. Şimdi gerçi şöyle yapıyoruz.
Gordon Freeman.
Yanıma Gordon Freeman'ı koyuyorum.
Koydum.
Benziyorum. Şu an koydum abi.
Gordon Freeman dile geliyor abi. Bu ne lan, neyi benziyor lan bunun bana falan. Ama harbiden bak yani arkadaşlar şimdi Cem'in profil fotoğrafı var ya.
Hangisi?
Şey var ya YouTube'daki.
Ha, YouTube'daki mi?
Şey pardon, YouTube'daki değil ya. Facebook'taki.
Evet.
Var ya oğlum kısa saç.
Evet tamam anladım.
Bu hani Amerikan filmlerinde böyle psikopat seri katiller olur ya. Aynı ona benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumda yazsanıza. Harbiden bak. Harbiden benzetiyorum bak.
Olmadığımı bir şey diyeceğim.
Öyle bir rol verseler.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet abi.
Olmadığımı kim söyledi?
<laughs>
<laughs>
Ulan ne adamsın ya.
Her neyse arkadaşlar, bu videoda da işte gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadık.
Abi yapmadık olur mu? 13 tane. Şimdi biz yemek bulmaya çıkmadık mı abi?
<laughs> 13 tane yemek bu.
3 tane koyun eti bulduk. Ben biraz vardı zaten kendimi idare edecek kadar.
Aynen. Aynen.
Yine bakmadan çıkamazdık abi. 11. seviyeye kadar iniyordu yani.
Ya neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi
Ne arıyorsun? <laughs>
<laughs> bir sonraki bölümde çok güzel yenilikler gelecek. Selim abi için de sürpriz olacak. Ben video dışında kesinlikle söylemeyeceğim kendisine.
Hadi bakalım abi.
Bir sonraki bölüm bekleyin. Videonun devamı için, ya serinin devamı <laughs> için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı.
<laughs> Devam için like atıyormuş adam. Evet arkadaşlar.
<laughs> Şu an like atarsanız video devam ediyor arkadaşlar <laughs> bence.
Evet hemen devam edelim. Ha, nereye gidelim canım falan.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.